Herkese selamlar. Farkında mısın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere birbirinden ilginç, gerçek, yaşanmış hikayelerden ve itiraflardan bahsedeceğiz. Lütfen bizlere abone olarak destekte bulunmayı unutmayın. İki sene önce çok sevdim ve kandırıldım. Evlenmeyi düşünüyordu benimle. Daha doğrusu beni oyalıyormuş. Hep bana yakınlaşmaya çalışıyordu. Ben de mutasip bir aileden geldiğim için reddediyordum. Sadece bir yerlerde buluşup bir şeyler içiyorduk. Her defasında evleneceğimizden bahsediyordu. Ama sadece bahsediyordu. Ne ailesiyle tanıştırıyor ne de benim ailemle tanışıyordu. Hep bir bahanesi vardı. İşe yeni girdim, konumum sağlamlaşsın öyle. Babaannem rahatsızlandı, iyileşsin öyle. Kardeşim evleniyor, hele bir evlensin öyle. Hiçbir şey bulamadığımı daha zamanı var, bekle diyordu. Böylece aylar, yıllar geçti. Tabii zamanla ben de ona yaklaşıyordum. Ateşle barut misali. Yine sınırımı çiziyordum. Ne kadar sınır sayılırsa. Bir gün beni evine davet etti. Film izleriz dedi. Dışarıda zaten çok sık buluşamıyorduk, babam görür diye. O kadar ısrar etti ki kabul ettim. Nereden bilebilirdim başıma gelecekleri? Evine gittim. Filmimizi izledik. Bir şeyleri paylaşmamızın artık zamanının geldiğini söylemişti. Ben böyle bir şeyin evlenmeden olmayacağını, temiz bir kız olarak evlenmek istediğimi söyledim. Temiz bir kız bunca zamandır bir erkekle gezip sonra da evine gelmezdi. Böyle demişti. Şok olmuştum. Niyetini ilk defa o gün anlayabildim. Ben ne kadar da körmüşüm. Evleneceğiz dedim. Evlenince. Erkeklerle gezip tozan, evlerine giden bir kızla mı? Asla evlenmem demişti. İlksin, ilk sevdiğim erkeksin demiştim. O ise nereden bilebilirim? Böyle bir şey olsa buraya gelmezdin değil mi demişti. Seni sevdiğim ve güvendiğim için geldim. Film izlemeye geldim demiştim. Ya çok safsın ya da namuslu ayaklarına beni kandırmaya çalışıyorsun demişti. Bir erkek bir kızı evine niye davet eder? Sen hangi devirde yaşıyorsun kızım? Ağlamaktan bitap düştüm. Zorla istemediğim şeyleri yapmıştı. Zorla. Ve o günden sonra bir daha ne aradı ne de sordu. O kadar şeyden sonra yine onunla evlenebilirdim. Cahillik olurdu bu ama evlenebilirdim. Seviyordum çünkü onu. Benden çok büyük bir şeyi çaldığı halde seviyordum. Sözleri hep kulaklarımda çınlıyor. Bir erkek bir kızı evine niye davet eder? Kimselere anlatamadım. Utandım. İçime kapandım. Yaptığım hatanın pişmanlığını her gün yaşadım.
Şimdi benimle evlenmek isteyen gençler var. Gerçekten evlenmek istiyorlar. Terbiyeli ve tertemiz bir kız diye kapımızı çalıyorlar. Ben kimselere anlatamıyorum yaptığım hatayı ve sonucunda olanları. Kimseye anlatamıyorum. Reddediyorum herkesi. Daha ben kendimi affetmedim ve bunu bir başkasından beklemiyorum. İsmimi sizlerle paylaşmak istemiyorum. Fakat bu yazıyı hataya düşürülmek istenen genç kızlara belki yol gösterir ve böyle bir pişmanlığa düşmezler diye paylaşıyorum. İkinci itiraf. Eşim benden uzaklaştığı için ona oyun oynadım. İnternetten sahte bir hesap açıp onunla konuştum. Cevapları ise beni şaşırttı. Şimdi ona nasıl davranacağımı bilmiyorum. Merhabalar, ben elli iki yaşındayım. Özel bir şirkette satış müdürü olarak çalışıyorum. sekiz ay önce mobbinge maruz kaldığım için işten ayrılmak zorunda kaldım ve başka bir şirkete girdim. Ancak bu değişim nedeniyle anksiyete ve depresyon tedavisi görüyorum. İlaçlar ise işe yaradı. Şimdi daha iyi sayılırım. Asıl sorunum eşimle. Eşim elli yaşında, bir kamu kurumunda çalışıyor. Bu süreçte maalesef kendisinden çok destek görmedim. yirmi üç yıllık evliyiz. yirmi bir yaşında bir oğlumuz var. Geçmişte her çift gibi kavgalarımız oldu. Son on senedir fazla kavga etmiyoruz. Ancak eşim bana karşı uzak. Horlamamı bahane ederek beş senedir benden ayrı yatıyor. Haftada sadece bir iki kez cinsel ilişki yaşıyoruz. Ben de onu denemeye karar verdim ve on beş gün önce Facebook'tan kırk yaşlarında bir mimar profili açtım. Profile yakışıklı bir arkadaşımın fotoğrafını koydum ve eşime mesaj gönderdim. Çalıştığı kurumda kendisini görüp etkilendiğimi, tanışmak istediğimi yazdım. Olabilir diye cevap verdi. Sonra yazışma devam etti. Evli ve mutlu olduğunu yazdığı halde kendisine ettiğim iltifatlar hoşuna gitmişti. Buluşma ve arkadaşlık teklif ettim. Kabul etti. Düzenli görüşme ve cinsel ilişki teklif ettim. Cinsellik olmaz diye yazdı. Ben de cinsellik konusu önceliğim dedim. Bunun yerine acele etmezsen zamanla olabilir diye yanıt verdi. Şimdi ben çok şaşkın ve çaresizim. Acaba başkaları ile de bu şekilde sosyal medya üzerinden görüştü mü? Kendinden on yaş küçük birine neden yeşil ışık yaktı? Anlamış değilim. Kararsızım. Kendisiyle konuşsam ayrılma ihtimalimiz çok yüksek. Ne yapabilirim? Yardımcı olur musunuz? Kararsızım. Yorumlarınızı bekliyorum.
Üçüncü itiraf. Bir kadınla birlikteydim. Onun için tüm varlığımı harcadım. Meğer kandırılmışım. Sevdiğim kadın tarafından kandırılmıştım. Ben yirmi dokuz yaşındayım. Büyük bir firmanın bayiliğini yapıyordum. Ama kısa süre önce her şeyimi kaybettim. iki trilyondan fazla bir borcun içine saplandım. Bunun sebebi de bir kadını sevmek ve güvenmek oldu. Sonradan öğrendim ki bu kişi erkeklerle buluşan bir kızmış. Ama ben yine de kabullenememiştim. Parmağına otuz bin T L değerinde yüzük taktım. Onu sevdim. Evlenmeye karar verdim. Bir kız çocuğu olmasına rağmen ona sahip çıkmıştım. Ama kendisi sevmeyi bilemediğinden ne kadar param pulum varsa hepsini yavaş yavaş aldı ve beni üstüne bir de borçlandırdı. Daha sonra zengin erkeklerle ilişki kurup kendisine ev, araba aldırdığını öğrendim. O kişilerle yüz yüze görüştüm. Beni de o kişilerden birisi uyardı. Kendisinden de hatırı sayılır bir para almış. Bu kişiyi de kandırmış. Dahası da var. Aynı anda başkalarıyla da beraber olmuş. Ben bunları duyduğumda ne yapacağımı bilemedim. İki defa intihara teşebbüs ettim. Üç gün yoğun bakımda yattım. Yine de ölmeyi becerememiştim. Burada konu para değil. Bir insanın duygularıyla oynamak, kandırılmak çok ağır bir duygu. Artık hayattan bir beklentim kalmadı. Şu an iki aydır sokakta cami avlusunda yatıp kalkıyorum. Ailem beni evlatlıktan reddetti. Bu kadın ise hayatına kaldığı yerden devam ediyor. Savcılığa gidip şikayette bulundum. Belgelerle, ses kayıtlarıyla, para dekontlarıyla, fotoğraflarla ispat etmeye çalıştım. Savcı bile bana bu kadar parayı yedirirken aklın neredeydi dedi. Şu an mahkeme gününü beklemekteyim. Ama kendisi bütün mal varlığını satma derdine düşmüş. Her şeyini annesinin üstüne yapıyor. Herkes kaptırdığım paranın derdinde. Kimse nasıl bir ruh halinde olduğumu düşünmüyor. Kadınlara karşı güvenimi kaybettim. Sadece mutlu bir yuvam olsun istemiştim. Oysa ki başıma gelmeyen kalmadı. Ben yandım, başkaları yanmasın. Siz, siz olun, böyle tuzaklara düşmeyin.